Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 12 Mart 2025 çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere şans topu sonuçları açıklanır çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Tahlil numaralarımız 3, 5, 18, 23, 27, artı sayımız da 11. Bunlar bizim şans topundaki tahlil numaralarımız. Eğer bu çekilişte 0 artı 1, 1 artı 1, 2 artı 1, 3, 3 artı 1, 4, 4 artı 1, 5 veya 5 artı 1 bildiğinizde bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğün ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyunun kolon bedeli baktığımızda 10 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. 1 ile 10 arasından 2 numara çıkmış. 10-20 arasından 1 numara var. 20-30 arasından 2 numara. 30-34 arasından herhangi bir sayı çıkmamış. 1 ile 14 arasından da 11 olarak belirlenmiş buradaki sayımız. Eğer bu çekilişte 0 artı 1 bildiyseniz 22 lira, 1 artı 1 bilenler 21 lira, 2 artı 1 bilenler 42 lira, 3 bilenler 31 lira, 3 artı 1 bilenler 102 lira, 4 bilenler 167 lira, 4 artı 1 bilenler 1644 lira, 5 bilenler 12.257 lira kazanırken 5 artı 1 bilen bir kişi oldu ve 2 milyon 194 bin TL'lik büyük ikramiye tutarını kazandı. Bir sonraki çekilişte 1 milyon 100 bin TL büyük ikramiye verilecek şans topunda. Bunu söyleyelim. Şans topu oyunu 1'den 34'e kadar 5, 1'den 14'e kadar da bir tane sayının seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineye seçtirebiliyorsunuz. Bu videomuzda 12 Mart 2025 Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.